Gazla mı veriyorum?
Hı hı, tabii.
Bu tarafa mı gideceğim?
Bura bura. Bak haritada yeşil yer var ya, oraya gideceksin.
Tamam, o tarafa işte. Ben zaten o tarafa gidiyordum. Çekilin lan, ben geliyorum. Şoförlüğüm iyidir ha benim ha.
Ceza yiyorsun.
Duruyoruz mu burada? Yok, devam.
Hayır, devam devam.
Şu anda yeşil yandı, devam. Müzik de güzel ama valla. Tam tır şoförü oldum anasını satayım. Nasıl sürüyorum ama değil mi?
Dur dur dur, kırmızı bak, kırmızısın, dur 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 dur. Geçtin. Neyse devam et.
Siktir et anasını. Ben dinlemiyorum. <laughs> Devam ediyor. <laughs> Burada kural mural yok oğlum. Polis polis yok. Ben varım burada. Benim şoförlük... Ben askerde bile şofördüm ya. Ama burada tabii klavyede zorlanıyorum. Klavyede fazla oynamadım arkadaşlar. Ben ilk kez oynuyorum ha.
Bak hızlı gidiyorsun. 85'te gidiyorsun. 80
Vallahi müzik de çok güzel gidiyor ha. Ankara'ya geldik mi Ankara'ya? Neredeyiz? İstanbul'da mıyız abi?
biraz çok
Herhalde Ankara'dayız herhalde. Oğlum yol çok dar lan. Gaz veriyorum aslında. Bas gitsin. Bastır. Ankara, Ankara yolcuları kalmasın. Haydi gidiyoruz. Ankara 46'ya gidiyoruz. 46. Arabada oynuyoruz. Oynayarak gidiyoruz abi. <laughs> Ben artık trafik kurallarını alt üst ettim. <laughs> Nasıl? Vallahi güzel gidiyorum ya.
İyi gidiyorsun şu an.
Hop. Yandan. Ankara'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ankara 46'lar bekle. Telfixçiler. <laughs> Neydi? Netflixçiler. <laughs> Evet arkadaşlar, havalandırmamızı da koyduk. Şu anda arabada, kamyondayım. Havalandırmayı taktık arkadaşlar. Gidiyoruz. Ankara, İstanbul yollardayız. Haydi bastır. Nasıl sürüyorum arkadaşlar arabayı? Evet arkadaşlar, biraz kilometreyi düşürdüm. Şu anda hızlanıyorum. Neden kes ve kes sesi, man kahveden gelir sesi. Oturmuş kumar oynar aman Allah.
Bu şekilde daha iyi değil mi?
Ah ciğerimin, yaman ciğerimin köşesi. İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar.
Sondasın bak.
<laughs> İyi, iyi hızlanmışım ama. Bastım arkadaşlar, biraz fazla hız yaptım. Burada polisi es geçtik vallahi. Trafik kurallarını alt üst ettik biraz.
Bremen'a sağa gir, sağa gir, sağa gir. Sağa gir, sağa gir. <laughs> Çok hızlısın.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> ezan okunuyorsa sağa zor girdim vallahi. Neredeyse başka yoldan gidiyorum. <laughs> Ezan okunuyor arkadaşlar. <laughs> Şu anda.
Daire çiz, şuradan gir, şuradan gir.
Evet.
Yok. Oradan giriyorsun.
Oradan mı? <laughs> Oğlum söyle bir yer.
Oradan giriyorsun.
<laughs> Burada şeyler var. Çok kötü girdim oğlum, geçirdim. Oğlum buradan ben nasıl döneyim bu hızla?
Devam et. Devam et.
<laughs> Neyse koy götüne şeylerini, polislerini. <laughs> Arkadaşlar trafik kurallarının içine ettik var ya. Hadi gitmiyor oğlum, araba takıldı anasını. Ben bilseydim yavaşlardım. Nereden nereye gideceğimizi bilmiyorum ki. Çok çok hızlı girdik oğlum. O hızla oraya herkes girse oraya girer. Benim gibi girerdi yani. Aslında benim şoförlüğüm çok iyidir yani. Bakmayın yani ha. Hızlanıyorum. Bastır. Şimdi düz gidiyoruz herhalde. İstanbul'a geldik arkadaşlar. Beykoz'dayız. Ankara, Ankara bekle bizi, geliyoruz Ankara. Abi şu anda yolda radar yok, <laughs> polis yok, bastır. <laughs> Bastırdık abi. 3 kişi beraber Ankara'ya. <laughs> Arkadaşlar beni şu anda 3 kişi seyrediyor. Kestim arkadaşlar. Ulan adam amma yüklemiş odunu lan. Oğlum Rus musun nesin? Rusya'dan mı aldın o <laughs> tomruğunu? <laughs> Nereye götürüyor? Hangi bizim Körfez limanına mı götürüyor? Nereye götürüyor? Buraya da getiriyorlardı Ruslar. Evet arkadaşlar. 3 kişi şu anda yolcu var. <laughs> Arkada benim kasada <laughs> 3 kişi var. <laughs> Takipçim. <laughs> Arkaya kasaya yükledik. Kaçar gidiyorlar arkadaşlar, gidiyoruz. Kaçırıyorum 3 kişiyi şeye, Ankara'ya. Aa, şu tıra biraz basacağım ama. Tır. Eyvallah abi, <laughs> sen anca gidersin. <laughs> Biraz sana bastım. <laughs> Neyse basıyorum anasını satayım. 100'e kadar bastım. Başıma şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da otur yanı başıma. Gençlikte neler geldi cahil başıma. Fıntelle ya bakar, dışların canlar yakar. Yürafın direkleri semaya bakar. İno bakışların çok canlar yakar. Yanıma gel yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Haydi bre kop. Ulan 120 kilometre hızla gidiyorum ya. Yardırıyoruz, yardır. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Aman sabahlar olmasın. Vallahi güzel gidiyoruz ya. Nasıl böyle, iyi mi? Neyse biraz hız keseyim ya, çok hızlı gidiyoruz. Sinyal veriyor bana bak. Yavaşlıyorum diyor. Anladık ulan anladık. Çek lan kenara arabanı. Ay anasını satayım. Bak çekil arkadan tampona dayandırır mıyım, anladın mı icabında? Vallahi dayarım ha tampona. Bak gidiyorum. Geldim lan, kaçma sen erkek değilsin. <laughs> Basıyorum.
Ulan bana sinyal veriyorsun ha. Ulan levyeyi kaptırtma lan bana. <laughs> Abi benim levyem nerede ya? <laughs> Şu arabaya dalacağım. Lan ha, sen git o yoldan gir ya, anladın mı icabında. Abi yandan yardır. Altın yüzüğüm var benim, parmağıma dar benim, böyle yar benim. Oğlum bu hızda kaza yaparsın ya. Ben düz yolda gidiyoruz diye bak. Önce düz git oradan. Buradan çıkabilirsin. Ver bana istersen, bana ver. Ben usta şoför.
Emeğime saygın yoksa defol. Bu yolda çok şey kaybettim, bunu anlamanız bak bayağı bir zor. Ailem için okulumu bıraktım. Görünüş.
Un bandolero donde voy.